Görmeden paçaları suluyorsun İsmail.
Evet, yine bir Survivor macerası.
Ya ben buradan şuraya geçeceğim ya.
İsmail düşersin ama.
Valla güçlü düştüm mü felaket olur. <laughs> Daha çok.
Oğlum bisikletle geçilmez. Bisikletle geçme.
İsmail geçemezsin. Akıntı çok fazla bak. Süleyman bak geçen yer aşağıda kanki.
Niye?
Bak orası.
Şuraya geçelim.
Güzel.
Aynen bak taşlar orada. İsmail sen de oraya. Manyak oradan geçemezsin, çok derin.
Oğlum buradan bile geçilmez. Ben yine paçaları paçaları sıvayacağım.
Kardeşlerim hayırlı olsun, kopardım ben bunu.
Evet yine.
Çek çek çek.
<laughs> Gençler bu videoyu da atacağız Face'e.
Lan şunu tutun lan şunu, şunu tutun harbi fren tutmuyor bak.
Lan şunun bisikletini tut, gidiyor manyak.
Harbi tut lan, tutsana oğlum. Dur ineceğim.
Aa, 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 aa.
Lan ne yaptın?
Kırdın kırdın.
Ya şuradan geçti ya. Şunu nasıl geçeceğiz ya?
Ne oldu?
Kanka bisiklet tutsam oraya atsam.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Bisikleti sağlam götüreceğiz Allah Allah. Bisiklet bizim değil. İsmail, İsmail öyle geç İsmail. Geç yapacağız bak.
Heh tamam.
Hadi. Gençler su gerçekten yüksek burada. Karşıya geçemeyiz.
Bir dakika.
Süleyman şimdi daldı geçti en son.
Evet Süleyman dereye gördü, paçaları sıvadı.
Yine yine paçaları sıvayacağız ama.
Yine mi dedeler?
Hadi dede bekliyoruz neler.
İsmail.
Şöyle çek.
Evet hadi atıyor. Ve attı.
Ay!
<laughs>
Ya ben bunu böyle atsam bir şey olmaz herhalde ya.
Lan bir dakika bir dakika.
İsmail hadi ama.
Bekle bekle bekle.
Taş at bakalım şuraya.
Süleyman şey geçir ya, sen şunun bisikletini geçir, ondan sonra taş at oralara.
Hadi dedeler bekliyoruz.
Gençler biraz hızlı geçin.
Dereyi gördüm, paçaları sıvıyorum. Sen nereye geçiyorsun? Bisikleti vereceğim bana.
<laughs> Erol Taş gülüşü.
Geç sen bisikleti ver. Lan.
Süleyman benim bisikleti de geçireceksin artık.
Seninkini geçiriyorum kanka.
Uy! Çok soğuk geliyor mu lan ayaklarına?
Yo çok güzel şey.
Gençler videoyu kapatıyorum.
Seninki nerede?
Benimki yukarıda işte.
Onu da geçsin İsmail. Kanka biz bu yolu tekrar geri geleceğiz mi?
Geleceğiz kanki mecburen yani bir.
Var mı yolda?
Her gidişin bir dönüşü var yani.
<laughs> Var.
Yavaş İsmail. Evet video burada sonlanıyor.